Sayın Valim, ürünle ilgili okudunuz, ufku açacak bir yazı yazmıştınız. Ben de hoşuma gitti. Şimdi Hasan abi de dinlediniz. Sizin görüş ve kanaatinizi de bana biraz heyecan versin diye o taraftan bakıyorum.
Evet, teşekkür ediyorum Hasan Bey. Böyle güzel bir ziyareti gerçekleştirmek suretiyle böyle değerli bir bilim adamımızın geliştirdiği bu güzel ürünle bizi tanıştırmış olmandan dolayı öncelikle teşekkür ediyorum. Tabii ben sizin yazınızı okuyunca oradaki teknolojileri, önerilen düşünceleri, geleceğe dönük yaratıcı fikirleri dedim yani bu ufuk açıcı bir şey, İnşallah hayata geçer. <laughs> Bugün de sağ olsun değerli hocamla birlikte bu ürünün patent sahibi olan hocamla birlikte geldiniz. Biz burada bir değerlendirme yapıyoruz. Tabii başlangıçtan beri ifade ettiğimiz bu ürünün gerek ekonomimize katkı sağlaması, gerek yapı teknolojimizi geliştirmesi, gerek yalıtımda alternatif ve verimli malzeme kullanılmasının temini bakımından mutlaka seri üretime geçilmek suretiyle bu aşamada eğer mümkün ise devletten teşvik alarak bir ticari üretime girilmesi ve bu üretim neticesi ortaya çıkacak ürünün bütün sektörlere sunulması faydalı olur diye düşünüyorum. Dolayısıyla ben değerli hocamı, Hasan hocamı bu vesileyle tebrik ediyorum. İnşallah bu ürünü gerçekten sanayimizde, yapı sektörümüzde kullanılır halde görürüz. Bu hususta ben düşüncelerimi biraz önce hocama sizlere ifade ettim.
Önüne geçmek istemedim de.
Bu kapsamda öyle ümit ediyoruz ki yapılacak teşebbüsler neticesinde bu seri üretilebilir bir hale gelir. Hem ülkeye döviz temin eder, hem bir yenilik olarak gelecek nesillere kalır. Zaten hocam da onu diyor. Biz diyor bu dünyayı terk edip gideceğiz ama arkamızda bu böyle bir tescil edilmiş, icat edilmiş, etkisini yıllarda sürdürecek ve olumlu bir şekilde üretime dahil olacak bir ürün kalırsa diyor ancak bizi kalıcı hale getirecek olan odur diyor.
Evet, evet. Evet Sayın Valim.
Ben de hocamın bu düşüncelerini alkışlıyorum. İnşallah yolu ve bahtı açık olsun. Kısa sürede bunun hayata geçirildiğini görürüz diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim Sayın Valim.